Uhu!
Mason James, kumda oynanacak zaman değil.
Ben de Wrangler Superlift'i deniyordum. Müthiş bir şey.
Ve gizemli kutu onu sana sıradaki hazineyi bulman için verdi.
Doğru. Şu ipucunu tekrar okur musun?
Copacabana plaja sörf, kum ve eğlence yerin. Yamaçtaki kaleye gol at ve olsun hazine senin.
Doğru yerde olduğumuzu biliyorum. Copacabana, Brezilya, Rio de Janeiro'daki en popüler plajdır. Peki yamaçtaki kaleye gol at ne demek?
Belki de tavandaki futbol topuyla bir ilgisi vardır.
Vay!
Yamaçtaki kaleye benzer bir şey görüyor musun?
Henüz hayır. Bu plaj 4 kilometreden daha uzun ve her yerde de bir sürü yamaç ve dağ var.
Aklıma bir fikir geldi. Helikopter pistinde buluşalım.
Uluslararası macera perest Mason James Rio de Janeiro caddelerinde hızla helikopter pistine doğru gidiyor. İyi ki bugün Brezilya'nın o meşhur karnavalı yok. Bu etkinlik o kadar büyük ki neredeyse şehirdeki tüm caddeler kapatılıyor. Neredesin Kayla?
Buradayım işte. Hadi atla, gidip plaja bir de kuş bakışı bakalım.
Harika bir fikir. Hadi gidelim. Yamaçta kale var mı diye şu dağlara çok dikkatlice bak.
Kale göremiyorum ama bak.
Şu balıkçı teknesi tehlike bayrağını açmış. Başları belada olmalı. Balıkçı teknesi batıyor. Oradaki insanları güvenli bir yere götürmeliyiz. Güvenlik halatı bu işi görür bence. Helikopteri sabit tutmak gerek. Oh hayır, futbol topu. Vay canına, teknenin kaptanı futbol topunu yakaladı. Onu yukarı çekiyorum.
Tamamdır, herkes burada güvende.
Ve kaptan da bize büyük bir ipucu verdi. Futbol topumuz kaptana Morro do Lim'de tıpkı futbol topuna benzeyen bir yeri hatırlatmış. Bak, işte orada.
Tekneyi kurtarmış olmasak bunu asla bulamazdık. Balıkçılarımızı karaya bırakalım hadi.
Doktor ve hemşireler şimdi herkesi iyileştirir. <laughs> Hey, o özel futbol topu nerede? İşte burada Mason James. Yanımdan geçip giderken ben topu aldım. Aa, olamaz. Diğer ünlü macera perest Emerson Felix bu. Hey Emerson, yanlış tarafa doğru gidiyorsun.
Bu arabada her taraf yanlış taraf.
Vay canına. Arabanda iki ön tampon var.
Hemen buraya dön. Pes et artık Emerson.
Asla. Tüh. Ah. Bu araba kumda iyi gitmiyormuş.
Hı. Gizemli kutu 4x4 bir araç gerektiğini biliyordu. Hadi Superlift, işe koyulalım. Hemen buraya dön. Bu topa öyle vurmalıyım ki onu yamaçtaki kaleye atmayı başarayım. Beni asla geçemezsin. İki yöne giden iki motorum var benim. Bu araba tam bir kaleci.
Oho! Yardım lazım mı kardeşim?
Lazım olmaz mı?
Aa!
Arabam saplandı. Boom!
Patlat!
Bak, işte orada. Üzgünüm Emerson. Anlaşılan hareket ettikçe başın daha da derde girdi. Olamaz. Vay canına. Burada arabayı düşük viteste sürmek gerek. Çok az kaldı. Tamamdır. Evde görüşürüz Kayla. Bakalım bu hazine neyin nesiymiş? Florida haritası, bir ampul ve bir de kırmızı bir daire. Gizemli kutu bizi nereye yönlendiriyor merak ediyorum.
Önemli bir şey olmalı. Neden hazinenin Japon parşömeninde olduğunu düşünüyorsun?
Çünkü yeni bir görevimiz daha var gibi görünüyor ve görevin Japonya'da olduğundan eminim. Dünyaca ünlü macera perest Mason James, gizemli kutudan çıkan yeni göreviyle hazinenin peşinde. Gizemli kutudaki ipucunu tekrar okur musun kardeşim?
İşte kangurular zıplar, timsahlar ısırır. Dünyanın dibindeki taşrada bir sonraki harita bulunur.
Avustralya dünyanın dibi olarak bilinir. Yani doğru yerde olduğumuzu biliyoruz.
Ve Gibb River yolu bir şeyleri saklamak için harika bir yer. Dikkat et Mason.
Vay! Mason James, Land Rover Defender aracındaki 4x4 özelliğiyle nehri kolayca geçiyor.
Bak işte Vindiana Vadisi.
Etrafı daha iyi görmek için o tepeye çıkmamız lazım.
Bu köprü çok sallanıyor.
Vay, bu köprü bizi taşır mı bilemedim.
Mason, bu ses ne?
Timsah.
Timsahlar! Bu timsahlar hızlıdır, zıplayabilir ve dünyanın en güçlü çenesine sahiptir. Buradan gitmemiz gerek. Mason James çekiş kontrolünü ayarlıyor ve dağa çıkıyor. Vay canına, bu vadi dik ve kayalık. Bak, bir mağara var. Belki de dünyanın dibindeki taşrada ipucunun iki anlamı vardır ve harita o mağaradadır.
Ama vadi çok dik. Oraya gidemeyiz.
Aa, evet yapabiliriz. Kanyon çöküyor. Wow! Ucuz kurtulduk. Bakalım bu mağarada hangi hazine saklı? Mason James karanlık mağaraya bakıyor. Gittikçe daha derine gidiyor. Şu köşede parlak bir şey var. Hazine bu olmalı.
Hayır, bunlar hayalet yarasalar. Avustralya'nın tek etçil yarasaları. Ki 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 ki. <laughs> Ki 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 ki.
Düt düt, düt düt.
Ki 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 ki. Bu nedir?
Hazine bu olmalı. Yarasaların arkasına saklanmış.
Mason, bu ses ne?
Hazineyi almak mağarada çöküş başlattı.
Çabuk ol Mason.
Mason James elinde hazineyle mağaradan kıl payı kurtularak çöken geçidi aştı. Buradan çıkma zamanı.
O ayıya dikkat et.
Avustralya'da ayı yoktur.
Koala ayıları.
Koalalar ayı değildir. Onlar keseli hayvanlardır.
Aa, koalaya dikkat et.
Mason James Avustralya'dan sağ salim evine döndü. Bu Land Rover olmasaydı muhtemelen timsahlarla başa çıkamazdık.
Bakalım bu hazinede ne varmış?
Vay. Hey! Şuna bak, açılıyor. Haritanın başka bir parçası.
Uymuyor. Alınacak bir parça daha olmalı.
O da bu muhteşem kalenin yakınında bir yerde olmalı.
Tamam, bir sonraki ipucu. Sosisler ve krakerler. Başkent Berlin. İçerideki haritayı bulmak için sessiz ve hızlıca geçin.
Hey, bak! Gizemli kutu.
Vay canına, bu hızlıya benziyor. Berlin hızlı. Sanırım bu arabayla çok düşük hız limitiyle ünlü bir yere çıkmamız gerekiyor. Almanya'ya.
Belli ki Mason James, rakibi Emerson Felix'in onu dinlediğinden habersiz.
Yakında görüşürüz Mason James, Almanya'da. <laughs> Dünyaca ünlü kaşif Mason James, efsanevi tek gözlü dev timsahı aramak için Everglades'e giderken Florida'nın ünlü timsah yolundan geçer ve o sırada... Bıt bıt, İmdat! İmdat, imdat! Aa, bu bir obru! Vay canına! Sakin ol. Arabadan dikkatli bir şekilde dışarı tırmanabilir misin? Emniyet kemerim sıkıştı, dondurmalar eriyor ve yavru köpeğim de arkada. Her zaman bir yavru köpek olur. Sıkı tutun. Hepinizi çekip çıkaracağım. Oo! İmdat! Sorun yok. Sıkı tutun. Ne yapsam acaba? İşte buldum. Sıra buldozerde. Sıkı tutun. Bu toprak ve çukurun kenarlarını seni dışarı çekebilecek kadar sağlamlaştıracağım. Sıkı dur. Neredeyse kurtuldum. Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Fuh. Dondurma için her şeye değer. Son bir şey kaldı. Evet, artık Everglades'e gidebiliriz. Uhu! Teşekkürler Mason James. Artık efsanevi tek gözlü dev timsahı aramaya devam edebilirim. O ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. Bu efsane Tek gözlü dev mavi timsah. Efsaneler beni şaşırtmayı hiç bırakmıyor.
Mason, ciyaklayan mavi timsahımı gördün mü?
Ben görmedim ama sanırım Mason James gördü.
Mason James onu hava yoluyla buraya getirebilir mi? Acilen veterinere gitmesi gerekiyor hemen.
Bu arama bir kurtarma operasyonuna dönüştü. Hadi timsah, seni sağlığına kavuşturalım. Uluslararası macera perest Mason James Tesla Model X'inin içinde Florida'daki Canaveral burnuna doğru hızla yol alıyor. Kayla, zaman hızla tükeniyor. Gizemli kutudan çıkan ipucunu bana bir daha söyler misin? Tabii ki. İşte ipucu geliyor. Şüphesiz ki en büyük hazine bu. Zaman tükenmeden acil bulmalısın onu. Öncelikle içindeki o yıldız bulunmalı. Tüm maceralarının hepsinde durum aynı. O özel yerleri bulduğun zaman araçların park yerlerini bulmalarına yardımcı ol. En büyük hazine mi? Şahane. Bence de. Ve ona ilk ben ulaşacağım. O meşhur macera perest Emerson Felix geldi. Emerson, niye bize yardım etmiyorsun? İçinde yıldız ve parlak alanları olan bir yer bulmamız gerekiyor. Ben biliyorum ama size söylemem. Bu ipucu bir otoparkı kastediyor olmalı. Bir sürü araba. Şimdi içeri girip yıldızı bulmak için geceyi beklesem iyi olacak. <laughs> Emerson nereye gitti? Aa, süper. Şu ipucunu çözmeye çalışırken arabamı şarj edeyim bari. Bu arabayı daha önce görmüştüm. Doğru yerde olduğumuzu sanmıyorum. Bekle, tabii ya. Orada, onu görüyorum. Ne? Nerede? Ben yıldız falan görmüyorum. İşte orada. Tarih ve bilim merkezi. İçeride girip yıldızları izleyebileceğimiz bir planetaryum olmalı. Sen bizi buraya yönlendirmesen bunu asla bulamazdım Emerson. Sağ ol. Oh, yo yo yo. Asıl ben teşekkür ederim Mason James. Görüşürüz. Zaman kazanmam gerek. Süremiz azalıyor Emerson. İşbirliği yapalım. Bence iyi bir takım oluruz. Peki ama ya şu hazine? Onu paylaşmanın bir yolunu buluruz. Vay canına! Şu devasa güneşe bak. Baksana, güneşin aslen yıldız olduğunu biliyor muydun? Mason James, bu yıldız içeride. Ve oldukça tanıdık görünüyor.
Evet, neredeyse hazinenin elinden aldığım Fransa'ya benziyor ve burası da Meksika'ya benziyor ve orada da hazineyi neredeyse elinden alıyordum. İşte bu. Bunların hepsi gizemli kutu maceralarında gezdiğim yerler. Kayla, ipucunun sonunu tekrar dinlemeliyiz.
Elbette. O özel yerleri bulduğun zaman arabaların park yerlerini bulmalarına yardımcı ol.
Yerler burası ama arabalar nerede? Otoparkta tabii.
Otoparkta tabii.
Süremiz dolmadan doğru aracı doğru yere yerleştirmemiz gerekiyor. Ve çok vaktimiz kalmadı. Bu yüzden işbirliği yapmalıyız. Ha Evet, sanırım sizinle iyi bir takım oluyoruz. Evet. Hatırlıyorum da ilk maceram Pasifik Kuzeybatı'daydı. O zaman Tesla Model Y kullanıyordum. İkinci katta o arabadan görmüştüm. Tesla Model X'le arkamdan gel Emerson. Dev kızıl sekoyalar olan bir sergi olmalı. Sekoya gezegendeki en yaşlı ağaçtır. Orada. Atlasana. Hadi gidelim. Sırada hangi araba var? Şu sağlam ve güçlü Ford Bronco bizi Meksika'daki Chichen Itza piramitlerine götürmüştü. Onlar 1000 seneyi aşkın süre önce yapılmış. Pekala. Şimdi bize gereken araç Avustralya'da kullandığım Land Rover Defender olmalı. Yarasa ve timsahlar görmüştüm. Hatta koala bile vardı. Dünyanın dört bir yanında çok müthiş hayvanlar vardı. Volkswagen'ın Almanya otobanındaki hazineyi benden önce bulmuştun. Evet. Elektrikli arabalar çok hızlı gidiyor ve gezegenimiz için de çok faydalı. Bu Renault Megane'ı da Fransa'dan çok net hatırlıyorum. O orman yangınını söndürmek için birlikte çok güzel çalışmıştık. Sahilde bu ciple futbol oynadığımız Rio de Janeiro'da bir harikaydı. Aa, olamaz Mason James. Otoparka dönmemiz için yeterli zaman kalmadı. Ama bir araba hala eksik. Japonya'daki maceramızı unutmadın herhalde, değil mi? Kayla, hiç olur mu? O güzelim kiraz çiçekleri ve o yanardağ varken doğa müthiş bir şey. Aa, tuhaf bir şeyler oluyor. Her bir aracı maceralarımızla eşleştirince gizli bir planetaryum ortaya çıktı. Şu yıldızlara bir baksana. İşte o büyük hazine olmalı. Nerede? Altın mı? Yoksa elmas mı? Altın kaplı elmas mı? Orada. Dünya gezegeni. Gerçekten de gezegenimizden daha değerli hiçbir şey yok. Ve sanırım bu kesinlikle paylaşabileceğimiz bir hazine. Evet ve gezegenimize iyi bakarsak herkes muhteşem maceralar yaşayabilir.
Bu harika bir şey.
Ne macera ama.
Ne hazine ama. Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Bilmiyorum. Hadi gel de öğrenelim.
Mason James, dünyaca ünlü bir macera perest. Son görevini yeni tamamladı. Şimdi de gizemli kutunun peşinde ve her şeye hazır. Şimdi nereye gitmemiz gerektiğini de bu piramitteki ipucundan öğreneceğiz. Ve piramidi gizemli kutuya yakın bir yere koyunca yeni bölmenin kapısı açıldı. Vay be! Bu sağlam Ford Bronco her şeyle başa çıkabilir. Kayla, ipucunda ne yazıyor? Meksika'daki Yucatan Yarımadası'nda hazır ol yılanlı sürprizlere. Hazineyi bulabilirsin El Castillo'nun olduğu yerde. Nereye gitmemiz gerektiğini çok iyi biliyorum. Seyahatleri sırasında Mason James dünyanın en ikonik piramitlerinden bazılarının Meksika'da olduğunu öğrenmişti.
Tabii ya. O meşhur Chichen Itza piramitleri.
Evet ve en büyük olanının ismi El Castillo.
Aa, olamaz. Dünyaca ünlü macera perest Emerson Felix.
Ve anlaşılan bu inşaat şantiyesindeki araçları yolumuza tıkamak için kullanıyor. Ay canına!
Bu onları bir süre yavaşlatır. Ben de o esnada şu bilmeceyi çözerim.
Bir daha düşün. Mason James 4x4 aracını Baha moduna alıyor. Şu köprüye ulaşmam gerek.
Önce ben, yani Emerson Felix oraya ilk gitmezse tabii. Ha ha! Mahsur kaldım. Hey, hemen geri dön. Ha, kurtuldum. Olamaz.
Hey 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 hey. Pekala. Şimdi Mason James o ipucunu çözmeli ve hazineyi hemen almalı. Hazineyi bulabilirsin El Castillo'nun olduğu yerde. Kayla, piramidin etrafında dönüyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Burada bir şey var mı bakalım hadi.
Aa, ipucunda hazır ol yılanlı sürprizlere diyordu ya, hatırlar mısın? Bu piramit tüylü bir yılan olarak resmedilen Kukulkan için yapılmış.
Oo!
Hadi ama, hadi ama. Huh, ucuz atlattım. Neyse ki Bronco'nun beygir gücü o yılanı yenmeme yetti. Şuna bak, piramidin en tepesinde. Evet, piramidin etrafındaki yılanı yenince antik bir figür ortaya çıktı.
Olamaz. Emerson Felix kurtuldu ve şimdi de figürün peşinde. <laughs>
Endişelenme. Mason James çoktan destek kuvvet çağırdı bile. Kayla, acele et. Figürü al hemen.
Tamam, aldım kardeşim. Üzgünüm Emerson Felix.
Evet.
Hayır.
Başardık.
Şu hazineye bir bak.
Tam da Mason James'in düşündüğü gibi. Altın kangurunun gizli bir bölmesi var. Bu da haritanın bir parçası. Ve şuna baksana. Tam yerine oturdu.
Acaba neden bu kangurunun içindeydi ki?
Cevabı Mason James biliyor. Dünyada yabani kanguruların yaşadığı tek bir yer var. Sıradaki araba çok sağlam olsa iyi olur. Evet, süper.